Evet, sevgili öğrenciler merhaba. Bir önceki görselimizden sonra eee, uygulama ya da evet uygulama eee, programlarıyla devam edeceğiz. Tabii ki uygulamaları ortaya koyabilmek için bizim eee, çeşitli farklı dilleri kullanıyoruz biz. Ama önce bin dokuz yüz kırklara gidelim. bin dokuz yüz kırklarda geliştirilen bir modern elektrikli bilgisayar var. İkili kodlarla makine dilinde ya da assembly ile programlanıyor. Ee, bu dönemlerdeki, e, dikkat ederseniz assembly pek cazip olan bir dil değil. Ancak, e, büyük çabalar sonrasında ufak bir program yazabilirsiniz. Önemli mi? Tabii ki çok önemli. Hele hele o dönemlerde, e, çünkü o dönemlerde ne var? Bir, bir standart yok. Yani bilgisayarlarda her firma kendine göre bir mimari sistem uygulamış. Ee, sadece kendi ürettikleri bilgisayarlarda ne oluyor? Ee, program, e, çalışıyor. Yani diyelim ki varsayımsal konuşalım. Ee, okulda ya da iş yerinizde A B C marka bir bilgisayarınız var. Burada bir şey ürettiniz. Ürettiğiniz bir, e, ürünü ya da hizmeti evde de devam edip geliştirmek istiyorsunuz. Ama buna imkan yok. Eğer o bilgisayarı almadıysanız. Ki o dönemlerde bir bilgisayar sahibi olabilmek de o kadar kolay iş değil. Ee, ve bizim anladığımız anlamda da böyle bir bilgisayar olayı yok. Yani böyle ekran mekran falan yok. Varsa da yani cam tüp bu şekilde değil. Ee, ilerleyen dönemlerde karşımıza Fortran, Cobol, Basic gibi üst seviye olarak sayılabilecek, e, diller geliyor. Fortran nasıl bir dil? Daha çok mühendislerin kullanmış olduğu matematiksel ifadeleri ya da matematiksel, e, hesaplarda kullanılan, hassas ölçümlerde kullanılan bir dil. Cobol ise aynı şekilde muhasebecilik sisteminde kullanılan bir dil. Hatırlıyorum Cobol'u, e, ben üniversitede mainframe'lerde kullanmıştım. O yıl bin dokuz yüz seksen beş, daha yeni yeni X T bilgisayarlar, yani daha sonra X T P C'ler çıkıyor. Ama, e, bizimkisi Data General'a ait bir, e, mainframe'di. Orada kullan-, kullandık, öğrenmek amaçlı tabii ki. Ama Cobol o kadar da, e, çekici bir dil değil.
En azından benim tecrübelerimden elde ettiğim bu. Basic, Basic'in kökenine baktığınızda arkasından Bill Gates çıkıyor. Bill Gates, I B M'de e, çalışması sırasında geliştirdiği bir e, yazılım. O dönemlerde tabii ki I B M Basic'in yüzüne bakmıyor. Çünkü I B M e, yazılımdan para kazanılaca-, kazanılabileceğini düşünmüyor bile. Adamlar ne satıyor? Donanım satıyor. O dönemlerde donanım yazılımdan, e, çok çok pahalı. Yazılımdan para bile alınmıyor. Adam diyor ki insanlar, bakın benim bilgisayarım var, donanım var. Bu donanımın yanında eğer varsa bir yazılım, bu yazılımlar da hediye. Yani yüzlerine bile bakılmıyor. Neden sonra, e, Bill Gates satışa başladıktan sonra ha, o zaman bu olay değişiyor. Ha tamam diyorlar, bu işte de para var. Ne yapalım? Harekete geçelim. Ve ondan sonra zaten Bill Gates ile, e, savaşlar başlıyor. Bill Gates yani Microsoft ile I B M arasındaki kavga büyüyor. Sonuçta, e, tabii ki bunları da geçtikten sonra bilgisayarların yaygınlaşmasıyla uygulama yazılımlarının çeşitli ve işlevsellikleri günden güne gelişti. Öncelikle bizim dönemimizde, yani bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda, e, biz, e, şeye, e, programları yazılım demiyorduk. Hatta yazılım da demiyorduk, program diyorduk. Sonra oldu bu yazılım, sonra oldu uygulama. Ee, sonuç olarak günümüzde uygulama yazılımlarının geliştirilmesinde neler kullanılıyor? Ee, başta C geliyor. Yani köklü, sağlam bir programlama dili. Ee, C zaten, e, Unix'in de, e, tabanı, yani gövdesini oluşturuyor, omurgasını oluşturuyor. Bununla birlikte C plus plus var. Yani aslında plus plus C'nin üstünde kaliteli bir yazılım olduğundan dolayı değil. Ee, şey ol, e, kütüphanesinin fazlalığından kaynaklanıyor. Kütüphane nedir diyeceksiniz. Kütüphane içerisinde birçok programı barındıran küçük, e, paketler. Hangi programa ihtiyacınız varsa onun, e, hashtag'ini alıp, e, ve ismini koyup onunla ilgili, e, program yazabiliyordunuz. E, C Sharp var, Objective C var, Java var ki Almanlar buna Java diyor. Delphi var. Aslında eski Turbo Pascal'ın adı Delphi olarak değiştirildi ve daha çok mühendisler tarafından kullanılan bir, e, yazılımdı. Visual Basic var ki bunun arkasında yine tekrarlıyorum, Bill Gates vardı. JavaScript var. Bunun haricinde ne var? Artık yeni, aslında Python'u, e, ben, e, yeni olarak görmüyorum ama yeni diyelim.
Python, Ruby, Swift ya da Swift denilen Kotlin, Go ve benzeri üst seviye programlama dillerinden ve araçlarından yararlanılıyor. Ee, burada öncelikle Python, e, Ruby ya da Swift, Kotlin, Go. Go aslında Google tarafından ortaya konulmuş olan bir e, ne diyelim ona? Yapay zeka dili. Yapay zeka geliştirmek için e, kullanılan bir dil. Son derece kolay. Bu yüzden de zaten insanlar e, bu dile yöneliyorlar. Python, Ruby, Swift, Kotlin, Go gibi dillere hem öğrenimi kolay hem diğer dillere göre daha fazla para kazanılıyor arkadaşlar. Çünkü artık yapay zeka, yeni modamız yapay zeka olduğundan dolayı doğal olarak fabrikalar, işletmeler, hatta ve hatta Edge denilen Microsoft'un browser'ı dahi e, ne yapıyor? Yapay zekayla ilgili çalışma yapan e, insanlara e, iş teklifinde bulunuyor. E, gelelim uygulama yazılımlarına. Belli donanım mimarileri ve işletim sistemleri hedef alınarak geliştirilen bir yazılım diyebiliriz. Bu nedenle geliştiriciler mümkün olan en çok kullanıcıya ulaşabilmek için uygulamaların farklı işletim sistemlerinin ve donanımlarında çalışan sürümlerini bir arada kullanıma sunar. Yani bu ne demek? Şimdi internete girdiğimizde en çok işletim sistemi kimin dediğimiz zaman hemen Microsoft geliyor. Ee, peki daha başka dediğimizde ne geliyor? İşte ama uygulamalarda ise iş değişiyor. Yani e, mobil cihazlarda durum farklılaşıyor. Microsoft geriye düşüyor. Ee, şey e, Apple ve e, şey Android öne çıkıyor. Hatta Android Apple'ın da önüne çıkıyor. E, bu durumda e, yazılımcılar ne yapıyor? E, onlar da para kazanmak istiyorlar. İnternet üzerinde yaptıkları araştırmada sadece mobil cihazlar üzerinde Android'in önde olduğunu görünce başlıyorlar Android ile ilgili program ya da uygulama ortaya koymaya. Bu yüzdendir ki e, şeye girdiğiniz zaman e, Google Play'e girdiğinizde Apple'dan daha fazla e, programın olduğunu göreceksiniz. Kesinlikle orası daha fazla. Niye? E, çünkü Eee, insanlar Android'i daha çok tercih ediyor. Hocam peki Apple'ı tercih eden yok mu? Olmaz mı? Olmaz mı? O kadar çok ki. Eee, ne oluyor? Eee, bu durumda, eee, Apple'ı da tercih edenler var. Ne yapıyorlar? İşte diyorlar ki, eee, biz, eee, kalite, kaliteli insanlarız. Bu yüzden de Apple'ı tercih ediyoruz. Eee, en hoşuma giden şeylerden bir tanesi ise insanlar kullandıkları telefonun, eee, hangi telefon olduğunu gösterebilmek adına telefonu yüzünü masaya kapatırlar ki arkadaki elma görünsün. O yani herhalde o bir şey, eee, oluyor, siz söyleyin, eee, kaliteli, ben kaliteliyim demek istiyor herhalde ya da para bende demek istiyor. E, peki neden, eee, şey, eee, pa-, eee, yani tekrar dönersek eğer, neden, eee, Android fazla? E, çünkü bir Android cihaz, eee, daha doğrusu bir tane Apple cihazla üç tane Android cihazı alabiliyorsunuz. Ama şurası bir gerçek, yani işlem açısından ya da, eee, başka konularda üstünlüğü var mı? Bazen, eee, şeyin, Apple'ın dezavantajını dahi görüyoruz. Eee, yani birçok yazılımda, eee, bulamıyorsunuz, o yazılımı bulamıyorsunuz vesaire. Ama ben bulduğumuz bir yazılım üzerinden giderekten üç tane işletim sistemini de karşılaştıracağım. Uygulama yazılımları belli donanım mimarileri ve işletim sistemleri hedef alın-, alınarak, e, geliştirilen bir takım şeyler var, uygulamalar var. Örneğin popüler not alma uygulamalarından biri ki ben bunları size defalarca söylemiştim. Evernote. Evernote'da hem Windows hem macOS hem işte, e, macOS demeyeyim de iOS işletim sistemi olarak Linux'te, Android'de hepsinde var. Yani nedir? Hem otuz iki bitlik hem altmış dört bitlik masaüstü bilgisayarlarda da bunlara ulaşılabiliyor. Mobil cihazlarda kullanılabilen, e, pek çok sürümü de bulunuyor. Peki burada örnek olarak verilen Evernote notları, görevleri, e, hatırlatmalarımızı ve diğer bilgilerinizi, e, ne yapıyor? Dijital olarak kaydetmenize, organize etmenize olanak sağlıyor. Aslında Evernote o kadar, e, kullanışlı bir, e, şey ki, program ki, e, biliyorum şu an Evernote'un reklamını yapıyorum ama, e, E, doğruya doğru. Yani, e, istediğiniz an notunuzu alıyorsunuz. Bu notu, e, buluta gönderdiğiniz an bütün, e, notlarınızı eş zamanlı olarak diğer cihazlarından ulaşıla, insanlar ulaşabiliyor. Ya da, e, herhangi bir, e, dosyayı ya da herhangi bir evrağı çekip P D F formatında elektronik postayla gönderebiliyorsunuz. Ya da tercihiniz ne olacaksa. Başka ne olabilir? Başka, e, diyelim ki, e, şey olsun, e, imza atmanız gerekiyor bir evrağa. İmz-, evrak geliyor, üzerinde kaleminiz de varsa eğer elektronik, onunla imzanızı atıyorsunuz, tekrar gerisin geriye gönderebiliyorsunuz. Ya da resimleri çekip bunları ne yapabiliyorsunuz? Ee, hoş diyeceksiniz ki hocam ya bu bütün makinelerde var. Kabul, ama eğer çektiğiniz resim bir doküman ise bu dokümanın üzerindeki, e, yazıyı okumak gerekiyor. Yani, e, resimden alfanümeriğe çevirmek gerekiyor. İşte bu Evernote'un içerisinde ise ne var? E, şey var. O C R yazılımı var. Yani, e, gördüğünü alfanümeriğe çeviren, karakterleri okuyan bir ekstra program var içinde. Sizin herhangi bir şekilde ayar yapmanıza gerek yok. O kendisi ne yapıyor? Ayarlıyor. Ona göre, e, sizi yönlendiriyor. Ya da düşünün, e, bir iş adamısınız, ne bileyim, e, bir fuara gittiniz. Arkadaşınız o Ahmet ne haber falan diyor, geliyor. Kart vizitini veriyor. Siz de kendi kart vizitinizi veriyorsunuz. Hep öyle olur ya, kart vizit savaşları. Arkasından ama otuz tane birden arkadaşınızla karşılaştığınızda ve otuzuyla da bu seremoniyi yaptığınız takdirde ne oluyor? İşte cebinizde otuz tane kart oluyor. Halbuki o kartları, e, hemen telefonunuza çektiğiniz zaman, e, bunları kart vizitliğinize gidiyor, dosya, e, şeyinizde, telefonunuzda. Oradan da alfanümerik okunduğundan dolayı gerekirse bu, e, arkadaşlarınızın isimlerini, elektronik posta adreslerini, kendi adreslerini, telefon numaralarını, bütün bilgilerini O C R yazılımını da kullanarak, doğal olarak zaten o kendisi kullanıyor. E, hemen sizin, e, adres defterinize kendisi otomatik olarak geçebiliyor. Bu çok büyük bir kolaylık. Özellikle böyle fuar alanlarında, e, eğer ayaküstü sohbetleriniz oluyorsa, ki çoğunlukla öyle oluyor çünkü, çok nadir kenardaki masalarda oturup konuşabiliyorsunuz. O da çok kısıtlı bir zaman dahilinde. Çünkü hem gittiğiniz insanların zamanı sınırlı, hem sizin zamanınız sınırlı. Siz belirli bir zaman dilimi içerisinde birden fazla, e, ortamı, e, ziyaret etmek durum, durumundasınız. Ama, e, aynı şekilde Eee, ziyaret ettiğiniz insanlar da, eee, sizinle daha fazla ilgilenmek istemeyeceklerdir. Çünkü onlar da mümkün olduğunca daha fazla insan kitlesine hitap etmek isteyeceklerdir. Ya da, eee, ne bileyim, eee, bir işte, eee, öğretim görevlisisiniz ya da, eee, kısacası internet üzerinden yayınlamak istediğiniz bir evrak var. Eee, gizlilik ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ne yapıyorsunuz? Hemen bunu çekiyorsunuz, eee, fotoğrafını ya da ne bileyim işte evrak eğer elinizde dokümantasyon olarak varsa bunun linkini, eee, arkadaşınıza ya da, eee, yayınlamak istediğiniz yere gönderiyorsunuz. O linke sahip olan insanlar tıkladıkları zaman ne oluyor? O evrağa, o resme, o yazılara ulaşabiliyor. Yani kısacası önlerinde k-, hemen, e, hızlı bir şekilde ortaya konulmuş olan ne oluyor? Bir web sayfası karşımıza çıkıyor. Ve bunu yine Evernote yapıyor. Zaten Evernote'un yapmış olduğu bu çalışmalar birçok hani, e, not defteri üreten ya da işte bu uygulamaları üreten firmalara da ne oluyor? E, anahtar oluyor, örnek oluyor. Evernote ayrıca işbirliği yapmanız gereken proje ortaklarıyla da notları paylaşmanızı sağlıyor. Yani diyelim ki beş arkadaş diyorsunuz ki hadi arkadaşlar bir proje yapalım. Tamam, başlıyoruz. İşte birinci arkadaşınız Mersin'de, diğeri Ankara'da ya da öbürü de hemen sizin karşı komşunuz. Ama, e, gecenin geç bir vakti herkes kendi evinde çalışıyor. Herhangi bir şekilde sohbet yapmaya kalktığınız zaman ya da sohbet edecekseniz ya da soru soracaksanız ne oluyor? Oradaki chat, e, şeyi var, e, penceresi var. Olmadı bu, e, çalışmaların hepsi ortak olduğundan dolayı herkes, e, girip oradaki çalışmaya destek olabiliyorlar. Ee, evet, bugünkü, e, on birinci, e, zannediyorum bu o, görseldi. Ee, burada ben dersi bitiriyorum. Önümüzdeki, e, derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.